Merhabalar sayın yöneticilerimiz. Bu videomuzda sizlere KUPA projesine nasıl giriş yapacağız onları göstereceğim. Herhangi bir tarayıcımızdan adres çubuğuna KUPA meb.gov.tr yazıp giriş yapıyoruz. Gelen ekranda MEBBİS giriş düğmesine basıyoruz. Karşımıza MEBBİS giriş arayüzü geliyor. Güvenlik kodumuzu yazıyoruz. Buraya kurum kodumuzu yazıyoruz. Son olarak şifremizi girerek girişimizi yapıyoruz. Karşımıza okul bilgilerimizin yer aldığı ekran geliyor. İlk defa giriş yapıyorsak karşımıza kurum bilgilerine ait bir ekran geliyor. Buradaki bilgileri bir seferlik, bir defaya mahsus güncellememiz gerekiyor. Bunu unutmayalım. Girişimizi bu şekilde yaptık. Ana ekranımız geldi. Bir diğer giriş yöntemimizde artık tek şifreyle MEBBİS ekranımızdan TC kimlikle giriş yaptıktan sonra KUPA projesinin ilgili düğmesine basarak da aynı ekrana ulaşabilirsiniz.